Arkadaşlar video kesildi orada. Orada Panter mi ne Max çıktı artık. Çıktı arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Ultra kupa kutusuna geliyoruz. Sezon kupa kutusu demişler. Haydi bismillah, ücretsiz aldım. Aa, şu kutuları açmayalı çok oldu ya. Şimdi öyle değil mi? Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. Tıkladım. Dur. seksen. Oha! Ananı otuz iki yazdı. Çüş. Aç aç aç. Ah! Ananı sikiyim. Mega Mortis. Arkadaşlar Mega Mortis çıktı ya. Ben bunu parayla alacaktım. Ananı avradını. Arkadaşlar Mega Mortis çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Bakalım neler çıkıyor. Gayet iyi şeyler çıkıyor. Aha gel. Ah kostüm ne ya. Yalnız sekiz bit. Arkadaşlar bunu da seçelim. Bu da güzel. Ha, sprey aldık. Sprey, rozet. Mozet, dozet. Hadi bak, bana bir karakter ver abi ya. Bak bir karakter verirsin değil mi? Değil mi? Ver. Ver artık. Ver. Oğlum versene ya. Bir karakter ver abi. Ya vermedi arkadaşlar. Ama Mega Mortis çıktı artık. Mortis Pro'su olmaya hazırım. Arkadaşlar otuz iki tane şey aldım. Çok şanslıyım. üç elmas var. <laughs> üç elmas ne? Günlük hediyeden de bunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar kapatıyorum şimdi. Bay bay. Arkadaşlar yirmi sekiz elmasım var. Ama abi. Of mük mük. Nerede benim cam Mortis'im? Aha burada. <laughs> Oğlum Mega Mortis ne lan? Ben buna her şeyi yaparım valla. on bir seviye yapacağım. Çok iyi bence arkadaşlar. Size göre iyi mi? Mega Mortis oğlum bu o kutudan çıkıyor mu? <laughs> Vallahi billahi çok iyi. Daha ne çıkarmıştık? sekiz bize bir şeyler çıkardık işte. Arkadaşlar burada Edgar'ı böyle arkadaşlar hastayım, ben daha fazla video çekemeyeceğim. Görüşürüz. Bye. Edgar'la sizi uğurlayalım şimdi. Görüşürüz. İyi günler.